Gündür gündemde bilim insanı Ercüment Ovalı'nın çalışması var. Umut verici bir haber olarak da paylaşılıyor. Geçtiğimiz saat içerisinde bilim insanı bir tweet, sosyal medyada paylaştığı tweette bunun yeni bir ilaç olmadığını, var olan ilacın tedavide kullanılabileceğini söyledi. Bu konuyla ilgili sizler neler paylaşabilirsiniz?
Sözü edilen ilaç uluslararası bir ilaç firmasının patentli ilacı. Türkiye'de ruhsatlı bir ilaç ve kistik fibrozlu hastaları, yani akciğer sorunu, yani akciğerde tıkaç olan hastalara uygulanan ve bundan fayda görülen bir ilaç. Burada Covid-19'la ilgili bu ilacın faydalı olduğuna dair laboratuvar ve devamında klinik çalışmaların başladığını biliyoruz. Artı biz Türkiye'de özellikle hem aşı hem de tedaviyle ilgili Covid-19'a özel bütün bu anlamda çalışma yapan üniversite ve kurumlara çağrıda bulunduk. Bakanlığımızın TUSEB'i olarak. Ve bununla ilgili ilgili merkeze de 23 Mart'ta aşı ve tedavi ile ilgili herhangi bir çalışmanız varsa bunu projelendirip bize başvurun dedik. 23 Mart. Oradan bize gelmedi. Biz böyle bir çalışmanız olabilir. Bununla ilgili bu çalışmanızı bize bildirin dedik. Dünyada araştırmanın nasıl yapılacağı bellidir. Ve sosyal medya üzerinden insanların umudu ile oynanamaz.